Merhaba, ben Gamze Gökçen Plevne, Mercedes-Benz Türk Genel Sekreteri ve aynı zamanda Sürdürülebilirlik Komitesi'nin liderliğini üstleniyorum. Şirketimiz Mercedes-Benz Türk olarak sürdürülebilirlik çalışmalarımızı çatı şirketimiz Daimler Truck A G'nin vizyonuyla uyumlu, global ve yerel hedefler doğrultusunda tüm değer zincirimizi kapsayacak şekilde yasal mevzuat ve regülasyonlara göre sürdürmekteyiz. Daima ileri vizyonumuzla süreçlerimizi sürekli geliştirerek daha iyiye ulaşmayı amaçlıyoruz. Bu durum aslında ana şirketimiz Daimler Truck'ın söylemlerinin yanı sıra dünya geneline bakıldığında çevre, sosyal ve iyi yönetişim başlıklarındaki iş modeline evrilen yeni bir bilinç. Bu anlamda bu üç boyutu da düşünerek faaliyetlerimizi, işbirliklerimizi bu çatı kapsamında yürütüyoruz. MEXT de bu kapsamda bizim en önemli paydaşlarımızdan biri. Metal Sanayicileri Sendikası Teknoloji Merkezi MEXT ile beraber Avrupa Birliği fonuyla yürütülen GreenSync projesine biz de Mercedes-Benz Türk olarak dahil olduk. Bu proje sayesinde süreçlerimizi sürdürülebilirlik kriterleriyle analiz ettik ve seçtiğimiz bazı tedarikçilerimiz ve paydaşlarımızı da programa dahil ederek kolektif bir bilinçle sürdürülebilir dönüşüm yaygınlaştırdık. Dışarıdan objektif yapılan bu değerlendirme ve global yerel kıyaslamalarla dönüşüm için kapsamlı bir yol haritası elde ettik. Bu süreçteki işbirlikleri için MEXT Sürdürülebilirlik Danışmanlığı'na teşekkürlerimizi sunmak isteriz.